Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan, yoğurmadan kolayca hazırlayabileceğiniz bonibonlu kurabiye tarifim var. Özellikle çocuklar bu kurabiyeyi çok seviyor. Doğum günü gibi özel günlerde hazırlayabileceğiniz çok çok iyi bir seçenek bence. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle tam puan alan bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Daha fazla bekletmeden hemen tarifimin hazırlanış detaylarına geçmek istiyorum. Derin bir kaseye iki adet yumurta alıyorum. Üzerine bir küçük çay bardağı toz şeker ekliyorum. Çırpma teliyle köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Yumurtalar ve toz şeker yeterince köpürdükten sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Öncelikle bir su bardağı un ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Spatula ile karıştırmaya başlıyorum. Hamur sıvı yağlı olduğu için ele çok fazla yapışıyor. Mutlaka bir spatula kullanarak yoğurun. Bu tarifte unu fazla eklemeyeceğiz. Ele çok hafif yapışan bir hamur olacak. Bir bardak civarı daha un ekliyorum.
Toplamda iki su bardağı un kullandım. Hamuru böyle çok fazla ele bulaştırmadan dikkatlice alıyorum. Biraz önce de belirtmiş olduğum gibi hafif ele yapışan bir hamur. Şekil verirken zorlanırsanız ara ara elinizi yıkayıp hafif kurulayarak daha rahat şekil verebilirsiniz. Üzerlerine böyle renkli bonibonlar ekleyeceğim. Renkli olduğu için görüntüsü daha pişmeden çok güzel görünüyor. Malzemeleri oldukça az. Bonibon harici evde olan malzemelerle hazırlanıyor diyebiliriz. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri çatlayıncaya kadar kontrollü olarak pişmeye gönderiyorum. Bonibonlu kurabiyeler fırından çıktı. Çok çok güzel görünüyorlar. Üzerleri böyle hafif çatladıktan bir iki dakika kadar sonra fırından alabilirsiniz. Özellikle çocukları mutlu etmek için bu kurabiyeleri mutlaka yapmanızı öneriyorum. Doğum günü gibi özel günlerde masalara çok yakışıyor. Çatlak görünümü sayesinde de oldukça iştah açıcı bir görüntüsü var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.